Erkeklerin sevdikleri kadınlardan ayrılmalarının altı sebebi. Hocam insan seviyorsa sevdiğini niye bırakır ya? Eğer bu özellikler varsa ve yapıyorsa kadın, erkek bırakır. Bak benden söylemesi. Nedir bu özellikler? Hemen veriyorum. bir. Kadının onu değiştirmeye çalıştığını hissettiğinde. Bu yapılınca erkek yeterli olmadığı, bu işi beceremediği, ilişkiyi yürütemediği, hatalarının göz ardı edilemeyecek kadar büyük olduğu, bütün bunları hissetmeye başlıyor. Ve bu yetersizlik, acizlik, güçsüzlük erkekte ben bu ilişkiyi yürütemiyorum ve başarısızım diye düşünmesine neden oluyor. Erkek başarısız olduğu bir işi yürütmez, yürütmek istemez. Ben yeterliyim, ben yetenekliyim, ben başarılıyım. Bunu hissetmek erkek için önemli. Bunu yapamazsanız hata edersiniz. Erkeklere bunu hissettiremeyen kadın erkeği kaybeder. İki. Kadının başarısı yüzünden tehdit altında hissettiğinde. Şimdi Florida Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma var. Eğer erkek eşinin kendinden daha başarılı olduğu ya da onun başarısı statüsü yüzünden kendini başarısız görmeye başlamışsa kaçıyor. Erkek ilişkide daha güçlü, daha önde, bir adım ileride olmak istiyor. Eğer öyleyse mutlu oluyor. Yoksa kendi başarısızsa kadının başarılı olması onu mutlu etmiyor. O kendi başarısızlığıyla onun başarısını kıyaslıyor. Kendini yetersiz ve değersiz görüyor ve bunu görmek istemediği için de kaçıyor. üç. Sürekli eleştirildiğinde. Eğer eleştiri ve dırdır varsa kaçan bir adam var. Eleştiri yetersizlik duygusu hissettiriyor. Ve bu rahatsız ediyor erkeği. Tamam da hocam niye konuşuyoruz biz, niye dırdır ediyoruz? Var bir sürü eksiği, söylemeyelim mi onu? Eleştiri ve suçlama varsa kaçan bir erkek var. Çünkü erkekler takdir edilmek istiyor. Hocam takdir edilecek malzeme yok ortada. Erkeğin yapısı bu. Takdir. Mutlaka eleştiri yerine onun takdir edilecek özelliklerini yakalar ve bunu ona söyler ve vurgularsan erkeği ele geçirirsin, elde edersin. Eleştirir ve suçlarsan kaçırırsın. Bak net. Bir erkek için dünyanın en itici varlığı eleştiren, suçlayan, dırdırcı kadındır. Bak benden söylemesi.
dört. Yakınlık hissedememek. Aslında erkekler de kadınlar kadar samimiyet ve yakınlık bekliyor. Akıllı kadın ne yapar biliyor musunuz? Hayatındaki en çekici insanın o olduğunu ona hissettirir. Eğer erkek bunu hissederse kalır. Ama o yakınlığı, o candanlığı gerçekten özel, önemli, değerli olduğunu hissetmiyorsa kaçar. beş. Başka erkeklerle kıyaslandığında. Neden? Özelsin, değerlisin, iyi ki benimsin yerine senden daha iyileri var denmesi aşırı derecede rahatsız edici bir durum. Hem kadın hem erkek için. Ve bunu kim yapıyorsa yapsın. Erkeğe yapıldığında da erkek bundan kaçar. O yaptıklarının yeterli olduğunu bilmek ister. Bu sefer yaptığım yetmiyor, ben ona yetemiyorum, ben ona layık değilim diye düşünmeye başlıyorsa o ilişkide erkek durmaz. Altı, sürekli kısıtlandığını hissettiğinde. Şimdi erkekler özgürlüğünü kaybetmekten korkar. Özgür ruh bunlar. Ve erkeklerin kendi özel kişisel alanlarına ihtiyaçları vardır. Arkadaşlarıyla iletişimi, ilişkisi kesilmeye çalışıldığında, hobileriyle ilgili kısıtlamaya gidildiğinde onu yapma, bunu yapma, şuraya gitme, aman Allah'ım. Erkek bunu kabul etmez. Kendini hapis olmuş gibi hisseder. Hayatım elimden alınıyor diye düşünür. Ve böyle bir ilişkiyi sürdürmek istemez, kaçar. Bak benden söylemesi. Evet arkadaşlar, bakın bakalım bu altı özellik sizin ilişkinizde var mı yok mu? Eğer varsa kaçan bir erkek var. Ama sizin hikayenizin kahramanı olan, takdir ve saygı gören bir erkek varsa kovalasan da gitmez. Senin yanındadır. Haberin olsun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.